on altı Mayıs Cuma iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burcu için enerjik bir gün başlıyor go. Kendinizi daha dinamik ve motivasyona sahip hissedeceksiniz. Bir, yeni projelere başlamanın tam zamanı. İş veya sosyal hayatınızda cesur adımlar atarak dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. İletişim konusunda istekli olmanız, arkadaşlarınız veya ailenizle sağlayacağınız etkileşimleri güçlendirebilir. Ancak tartışmalara girmemeye özen gösterin, bazı konular üzerinde fazla tutkulu olabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise heyecan verici anlar yaşanabilir. Sevdiğiniz kişiyle samimi bir sohbet, ilişkinizi derinleştirebilir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Akşam saatlerinde dinlenmeye ve ruhsal olarak yenilenmeye zaman ayırmanız faydalı olacak. Unutmayın, enerji dolu anlarınızı olumlu düşüncelerle beslemek sizin için büyük bir kazanç sağlayacak. Bugün Boğa burcu için duygusal açıdan biraz daha hassas bir gün olabilir. Kendinizi içsel bir derinlikte bulabilir ve geçmiş ile bugünü karşılaştırma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu durum sizi düşündürse de bazı eski duyguları serbest bırakmak için mükemmel bir fırsat sunuyor. İş hayatınızda ise daha pratik ve analitik düşünme eğiliminde olacaksınız. Yeteneklerinizi sergilemek için uygun bir zaman. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz bir projeye geri dönmek isteyebilirsiniz. Sabırlı olun ve detayları gözden geçirin. Aşk hayatında ise partnerinizle daha dürüst ve açık bir iletişim kurmak önem kazanıyor. Hislerinizi ifade etmekten çekinmeyin, bu ilişkinizi derinleştirebilir. Bekar boğalar için ise beklenmedik biriyle karşılaşma ihtimali var. Açık olun. Gün sonunda kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Rahatlatıcı bir aktivite günün yorgunluğunu atmanıza yardımcı olacaktır. Sevgili ikizler, bugün iletişim gezegeni Merkür'ün olumlu konumları, sosyal çevrenize dikkat çekici bir gün geçirmenizi sağlayacak Beo'da. Arkadaşlarınızla yapacağınız keyifli sohbetler ve tartışmalar, fikirlerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Aynı zamanda düşüncelerinizi ifade etme konusunda daha cesur olabilirsiniz. Bu durum, planlarınızı hayata geçirme konusunda size cesaret verecek yani. Önemli bir konuda birinin desteğini almaktan çekinmeyin. Birlikte hareket etmenin getirileri sizi şaşırtabilir. Duygusal ilişkilerinizde de dikkatli olmalısınız konu. Sevdiğiniz kişiyle ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanabilir. Empati yaparak ve dinleyerek bu durumu aşmanız mümkün. Kendinize ve karşı tarafa zaman tanımayı unutmayın. Günün genelinde zihniniz açık, enerjiniz yüksek olacak karşı. Yeni projelere atılmak için harika bir zaman. Bu fırsatı değerlendirin ve hayallerinizi gerçekleştirmek için adım atın. Bugün yengeç burçları için duygusal bir gün olabilir.
Ailevi ilişkiler ve ev içindeki atmosfer gününüzü şekillendirecek unsurlar arasında yer alıyor. Sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmek ruhsal olarak size iyi gelecek. İş yerinde ise bazı belirsizlikler gündeme gelebilir. Kararlar almakta zorlanıyorsanız içsel sezgilerinize güvenmekten çekinmeyin. Sakin kalıp düşüncelerinizi netleştirmeniz ilerleyen günlerde daha iyi bir perspektife sahip olmanızı sağlayacaktır. Akşam saatlerinde kendinize ayıracağınız zaman stresinizi azaltmak ve zihinsel olarak yenilenmek için faydalı olacaktır. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktivitelerle ruhunuzu tazelemeniz mümkün. Unutmayın, iç huzurunuz her şeyden önce geliyor. Bugün Aslan burçları için enerjik bir gün çözümlemeleri bekliyor. Sosyal çevrenizle yapacağınız etkileşimler, kendinizi ifade etme konusunda daha özgür hissetmenizi sağlayacak mısın? Duygusal açıdan daha heyecan verici bir dönemdesiniz ve bu durum romantik ilişkilerinizdeki ateşi artırabilir. İş hayatında ise liderlik vasıflarınızı ön plana çıkarmanın tam zamanı. Projelerinizdeki yaratıcı fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bu, takım arkadaşlarınız üzerinde büyük bir etki bırakabilir. Unutmayın ki cesaretle attığınız adımlar sizi istediğiniz hedeflere daha hızlı ulaştıracaktır. Sağlığınıza dikkat edin. Stresli durumlarla başa çıkmak için spor yapmayı ihmal etmeyin. Gün sonunda sevdiklerinizle vakit geçirmek sizi rahatlatacak ve enerjinizi tazeleyerek yeni bir güne hazırlayacaktır. Bugün Başak Burcu'nda dengeleri sağlamak ve düzeni korumak adına önemli bir gün. İş yerinde ya da günlük hayatında karşılaşabileceğin küçük aksiliklere karşı hazırlıklı olman gerekecek. Detaylara dikkat etmeyi seven Başaklar, bu dönem içinde odaklanmaları gereken konularla ilgili daha dikkatli adımlar atmalılar. Ailevi ilişkilerde bir tartışma veya yanlış anlama gündeme gelebilir. Duygusal zekan ve analitik düşünme becerilerin bu tür durumların üstesinden gelmene yardımcı olacaktır. İletişim kurarken kibar olmayı unutma. Bazen sözlerinle kalp kırmamak önemli olabilir. Gün boyunca kendini motivasyon açısından biraz düşük hissedebilirsin. Ancak sevdiğin aktivitelerle vakit geçirmek ve hobilerine yönelmek enerjini yükseltecektir. Unutma ki dinlenmek ve kendine zaman ayırmak da en az çalışmak kadar önemlidir. Dodo. Bugün Terazi burcundaki etkiler sizi sosyal ortamlara çekebilir. Arkadaşlarınızla veya ailenizle keyifli anlar geçirmeniz muhtemel ancak. Eğlenceli aktiviteler yapmak moralinizi yükseltecektir. Özel ilişkilerinizde ise dengeleri sağlamakta zorlanabilirsiniz. Bu nedenle anlayışlı ve sabırlı olmaya çalışın. İş hayatında, takım çalışmasına yönelik projelerde başarılı olabileceğiniz bir gündesiniz. İş arkadaşlarınızla uyumlu bir iletişim kurmak, ortak hedeflere ulaşmanızı kolaylaştıracaktır. Fakat kararsızlık hissettiğiniz konular hakkında aceleci davranmamaya dikkat edin. Sağlık konularında stres seviyenizi minimize etmeye odaklanmalısınız.
Gün içerisinde yapacağınız kısa yürüyüşler ve meditasyon zihninizi rahatlatmanıza yardımcı olacaktır. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün akrep burçları için tutkuların ve hislerin ön planda olduğu bir gün. Duygusal derinliklere inmek isteyebilir, belki de gizli kalmış hislerinizi ortaya çıkarmak için adımlar atabilirsiniz. Bu süreçte partnerinizle veya yakın dostlarınızla ikili ilişkilerinizi gözden geçirmeniz faydalı olacak. İş hayatında ise fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Kreatif düşünceleriniz iş arkadaşlarınız tarafından takdir edilecek Dana. Ancak bazı konularda sert bir duruş sergilemekten kaçınmalısınız. Empati ve anlayış bu dönem sizin için çok önemli. Sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Ruh halinizi iyileştirmek ve dengeyi sağlamak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Kendi içsel huzurunuzu bulmak adına biraz zamana ihtiyaç duyabilirsiniz ama. Bugün yay burçları için yeni deneyimlere açık olma zamanı. Yıldızlar macera arayışınızı destekliyor. Yeni yerler keşfetmek ya da farklı insanlarla tanışmak için harika bir gün. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirebilir ve ilham verici kişilerle bir araya gelirsiniz. Ayrıca yaratıcı projelerinize devam etmek için ilham bulabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken nokta aceleci davranmamak anlıyor. İleriye dönük adımlar atarken düşüncelerinizi netleştirin ve sağduyulu kararlar alın. Dinleyici olmak, başkalarının fikirlerinden faydalanmanızı sağlayabilir. Günün ilerleyen saatlerinde bir yakınınızla olan iletişiminiz beklenmedik bir şekilde derinleşebilir. Bu, birçok konuda yeni perspektifler sağlar. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Ardınızda bıraktığınız kalabalıkların sizi hem güzel hem de anlam dolu bir keşfede beklemesini umabilirsiniz. Bugün oğlaklar için kariyer alanında önemli gelişmeler kapıda. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız projelerin sonuçlarını almaya başlayabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını görmek motivasyonunuzu artıracak. Ayrıca çalışan arkadaşlarınızla yapacağınız işbirlikleri size yeni kapılar açabilir. Kendi fikirlerinizi açıkça dile getirirken başkalarının görüşlerine de saygı göstermek önemli. Özel hayatınızda ise duygusal anlar yaşamanız mümkün. Sevdiğinizle birlikte geçireceğiniz zaman ilişkinizi derinleştirecek nüansı. İletişimde samimi ve açık olmanız yanlış anlamaların önüne geçecektir. Genel olarak kendinize güvenerek adımlar atacak ve hedeflerinize daha da yaklaşacaksınız. Yıldızlar size başarı ve mutluluk getirecek fırsatlarla dolu bir gün sunuyor. Sevgili Kova, bugün sosyal çevrenle olan ilişkilerin ön plana çıkıyor. Bu, belki de eski arkadaşlarınla bir araya gelme fırsatı bulacaksın. Bu buluşmalar geçmişteki güzel anıları canlandırırken yeni projeler için de ilham kaynağı olabilir.
İş hayatında yenilikçi fikirlerinle dikkat çekeceğin bir gündesin. Başkalarının görüşlerine açık olman iş yeri dinamiklerini olumlu etkileyebilir. Ancak bu süreçte ortamlara ve insanlara karşı toleranslı olmayı unutmamalısın. Aşk hayatında ise partnerinle birlikte keyifli anlar geçirebilir, derin sohbetler edebilirsin. Şu anki ruh halin romantizmi artırmak için uygun bir ortam yaratıyor. Bekar kovalar, sosyal etkinliklerde karşılaşacakları yeni birine özel bir ilgi duyabilirler. Sağlığın içinse fiziksel aktivitelere yönelmek sana iyi gelecek Nönes. Düşüncelerini toparlamak ve ruhunu dinlendirmek için doğada vakit geçirebilirsin. Unutma, zihinsel sağlığın beden sağlığını doğrudan etkiliyor. Bugün pozitif enerjilerin seni saracak, bu fırsatları iyi değerlendir. Sevgili balık, bugün duygusal yanların ön planda olabilir. İçsel bir huzur arayışında olabilirsin. Sevdiklerinle geçireceğin zaman ruhunu besleyecek ve sana güç verecek günde. Duygularını ifade etmekten çekinme, kalbinde birikenleri paylaşmak sana özgürlük hissi verecek. İş veya kariyer konularında ise sezgilerin sana rehberlik edecek. Farklı bakış açılarına açık olman, beklenmedik fırsatları değerlendirmene yardımcı olabilir. Kendi vizyonunu netleştirmek için zaman ayırmayı unutma. Akşam saatlerinde ruhsal aktiviteler veya sanatsal uğraşlarla ilgilenmek iyi gelebilir. Meditasyon veya yaratıcı projelerle meşgul olmak, içsel dinginliğini artıracak Beşe. Unutma, kalbinin sesine kulak vermek bugün senin en büyük kılavuzun olacak İnşa.